Cumhur İttifakı, Milliyetçi Hareket Partisi gün be gün büyüyor. Günden güne güçleniyor. Öyle bir kuvvet kazanıyor ki 14 Mayıs'ta sandıklar açıldığı vakit herkes her şeyi görecek Allah'ın izniyle. Bugün Sultanbeyli İlçe Başkanlığımızın düzenlemiş olduğu partimize katılım töreni münasebetiyle binlerce insanımıza, burada en azından bir bölümü var, kucak açtık, buyur ettik, saflarımıza katılmasını ve katılmalarını gururla kabullendik ve onayladık. Onlarla şu anda aynı hedefler doğrultusunda yürüyoruz. Gelecek Partisi'nden, İYİ Parti'den, Zafer Partisi'nden, Deva'dan ve diğerlerinden katılan arkadaşlarımız, vatandaşlarımız, kardeşlerimiz Milliyetçi Hareket Partisi'ne güç verdiler. Onur verdiler. Hepsine tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Hani diyorlar ya Milliyetçi Hareket Partisi'nden istifa ediyorlarmış. İstifa falan yok. O kadar güçlü bir irade var ki Allah'a şükürler olsun. Her gün bileniyor. Her gün ama her gün. Bunu görmüyorlar, duymuyorlar, söylemiyorlar. Çünkü üç maymunu oynuyorlar. Bunların kalbi mühürlü. Milliyetçi Hareket Partisi'ni düşüremeyecekler. Milliyetçi Hareket Partisi'ni sekteye uğratamayacaklar. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı'nın önünü kesemeyecekler. Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı demek Türkiye demek. Türk İslam alemi demek. Mazlumların umudu demek. Gariplerin umudu demek. Biz mazlumların umudu olmaktan hiç vazgeçer miyiz? Türklüğün bayraktarı olmaktan hiç vazgeçer miyiz? Milli duruştan, milli mücadelenin emanetlerinden vazgeçer miyiz? Cumhuriyet'in 100. yıl dönümünü Türk ve Türkiye yüzyılıyla buluşturma amacından hiç vazgeçer miyiz? Lider ülke Türkiye hedefinden hiç vazgeçer miyiz? Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tekrar Cumhurbaşkanı olacak Allah'ın izniyle. Bu kesin ve katidir. Cumhurbaşkanımızın adaylığıyla ilgili spekülasyon yapanların hepsi demokrasinin mankurtlarıdır. Hukuk tanımaz cahillerdir. Anayasal, yasal veya her neyse bu. Bütün her şeye baksınlar. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın nasıl Cumhurbaşkanı adayı olabileceğini görsünler. Milliyetçi Hareket Partisi de 14 Mayıs'ta tarihinin en yüksek oylarından birisini alacak. Sultanbeyli'nde oylarımızı üçe katlayacağız. Cumhur İttifakı olarak İstanbul'da bütün sandıklardan gümbür gümbür çıkacağız Allah'ın izniyle. İstanbul İl Başkanımız burada. Yönetimi burada. İlçe başkanlarımız burada. İstanbul İl Yönetimi, il başkanımız, ilçe başkanlarımız tek ses, tek nefes, tek yürek vaziyette. Liderinin ve davasının Ardında kararlı ve imanlı bir şekilde yürüyorlar. İşte görüyorsunuz, bu kadar insanımız bizim gönül seferberliğimize katıldı. Daha çığ gibi büyüyeceğiz. Daha nice katılım törenlerinde inşallah buluşacağız. Milliyetçi Hareket Partisi'ni tanımıyorlar. Milliyetçi Hareket Partisi'ne ve Cumhur İttifakı'na iftira atanları şaşkına çevireceğiz. Önce milletimize, sonra da Allah'a havale edeceğiz onları. Biz büyüyoruz. Biz gündemin önünden gidiyoruz. Biz Türkiye'mizi seviyoruz. Biz aziz milletim sıra sende diyoruz. Sayın Genel Başkanımız yarın Amasya'da aziz milletim sıra sende temasıyla bir miting yapacak. O mitingin nasıl tıklım tıklım dolu olacağına, nasıl coşku ve heyecanla geçeceğine birlikte şahit olacağız. Biz bu evlatlarımızın, bu çocuklarımızın geleceği için mücadele ediyoruz. Biz henüz ana rahmine düşmemiş Türk evlatları için mücadele ediyoruz. Biz yer altında yatan şehitlerimiz için mücadele ediyoruz. Biz varlığımız, birliğimiz, bekamız için mücadele ediyoruz. Biz hak için, hakikat için, halk için mücadele ediyoruz. Yalandan işimiz yok, riyadan işimiz yok, iftira ile işimiz yok. İşte adam gibi adam olanların, mert gibi duranların partisidir Milliyetçi Hareket Partisi ve ittifakıdır Cumhur İttifakı.
Bu vatanın bir karış toprağı ne içerideki ne dışarıdaki gavurlara verilmeyecektir.